Ben doğaçlama yapamıyorum.
Bize.
Dayı doğaçlama yapma o zaman.
Yapacağım.
Mesela dağa geç, dağın içini kaz. Dağın içinde mesela istediğin gibi tasarla, anladın mı?
Şurası şöyle olsun, şurası şöyle olsun da oğlum kendin ol ya.
Gelsene, gel gel gel.
Trading Hall'la kendi evini değiştirecek.
Bak bir tane blok belirle. Bak yer üstüne de yapabilirsin. Yeter ki bak bir tane blok belirle, birkaç blok ve sadece tasarla. Şurası şöyle olsun falan da çok zor bir şey değil anasını satayım.
<laughs> Bunları öldürelim, sen yerleş.
Dağın içine ev yap diyorsun ya.
He.
Gel gel.
Dağın içine mağara. Kanka vallahi iğrenç. Buna uğraşacağına bu bloklardan underground temellere
Mağara. Lan.
<laughs>
atardın.
Burası. Lan köle düştü.
Lan hayır hayır.
Apo Onur sana diyor ki buna uğraşacağına iğrenç olmuş. Buna uğraşacağına underground mekan yapardın. Şimdiye bitmişti dedi.
Abi bak bu çocuk geri zekalı. Anlamıyor beni.
Oğlum.
Ben bu çocuğa kaç kere dedim ki.
Underground mekan. E başka yere underground mekan yap. Bir tek orası mı var dünyada?
Nereye?
Birincisi evet o. İkincisi de mağarayı kapatamıyor musun oğlum? Yani kendi
Abi kapatırsın.
Burayı mı?
kapatırsın oğlum, ne olacak?
Oğlum nerede köylü bu arada?
Köylü şurada.
Yaratık yok, bir şey eden yok. Bu arada o Nether portalı ne lan?
Oğlum niye orada?
Önce bir aydınlat, sonrasına bakarsın oğlum.
Ben buraya
Yeni Nether portalı yapmış. Abi bu ev ne ya?
Leş oğlum leş.
çık hadi çık geri zekalı çık.
Çıkıyor çıkıyor aslanım benim.
Al lan bu. Ev yani.
Bir daha o da olmasın.
Bak. Apo gel bak bir. Gel be. Şeye.
Geliyorum dur.
Trading Hall'un yanındaki mağaraya. Ananı satayım düştüm. Apo bak. Kanka buradan herhangi bir yeri oval şeklinde tasarlayabilirsin kendine. Bir tane de köprü çekersin. Herhangi bir köşe olur. Buraya bir tane eşeğli bir cam yaparsın.
Ya oğlum.
Kavanoz gibi.
Bu tarafa ne yapıyorsun? Senin köyünün sağ tarafı yok mu Akasya'ya doğru olan? Oraya falan yap.
Yamuk ağaç sevmiyorum.
Ben olsam ben bu dağı bile kullanırdım ama ne güzel yarık. Ben bir tanesine böyle nasıl desem fanus gibi bir yer yapardım camdan dışarıyı görebileceğim. Bir de bir tane de geçiş için köprü yapardım.
Yani illa buraya yapmak zorunda değilsin be adam.
Oğlum.
Değiştir.
Ben olsam.
Konum değiştir. Locate değiştir.
Ama abi ya burası senin sadece farmın ve şeyin oldu işte. Trading hall'un mekanı oldu. Evini buraya yapma.
Gelin gel gel. Gelin.
Evini buraya yapma.
Ya yeter artık, bekle bir bekle.
Çakmak mı alıyorsun? Yakacaksak bilelim de son bir fotoğraf çekileceğim ben de senle.
Burada ben tavşan güveci yemiş miyim? Dur bir dakika.
Alın şunları.
Neyi alayım?
Yok anne sonra. Ne?
Anam.
Oo! Yakıyor muyuz?
Son bir fotoğraf çekilelim.
Fotoğraf falan yok.
Aynen yok.
Bu benim güç karam.
Yanarken çek bize Onka. Sen bizi bir yanarken çeksene.
Vah.
Tavanları.
Bunlar...
Tavuklar yanacak.
Lan tavuklar ölecek.
Boş ver.
Tavukları kurtaracağım.
Ölmesin de.
<laughs>
Gelin buraya.
Sen tavukları kurtar.
En üstten başlıyorum yakmaya.
Yayılır o yayılır.
Ben de bodrumu yakıyorum.
Bodrumu da mı vardı evin?
Yok yok evde. Apo! Yanıyorum.
Ben <laughs> yanıyorum.
Onka beni bir çak. Dur ama üstlere yayılsın öyle çek. Ya yak apa yak yak. O tam burada Onka.
Oğlum öleceğim. <laughs> Yangında öleceğim.
Gel. Onka gel.
Ya öf dur hayır. Kayıt alıyorum buraya.
Oyun.
Bugün kasmaya başladı.
Evet. <laughs> O ev o kadar büyük ki.
Al odunlarını al.
Bu taşlar.
Apo al sana operasyon bak.
Taşları kıracaksın.
Apo al sana operasyon. Bak tavukları evin içine koydum, yanmadan kurtar.
Bu ev hakkında her şeyi yansın. Odunları da yaktım.
<laughs> Abi adam bir gününü hiç etti şaka gibi ya.
Bu arada o akvaryum ne olacak?
<laughs> Kalacak. Yanın lan.
Bir akvaryum kalacak şaka maka. O kubbeler eridi.
Oh be taşları da kır bir zahmet. Fenerle acele aç kır.
Yok yapmam onları. Duracak onlar.
Duracak onlar abi. Mimar Sinan gibi.
Onlar yeni.
Abi ama bak buranın alanı çok iyi, bu alanı heba etme.
Ha, gelin şimdi.
Ve abi bu evi de an itibariyle Mimar Sinan'dan sonra ikinci en kötü ev ilan
Gelin. Oğlum buraya farm yapmayacak mıyım full işte?
Bak sana bir şey diyeyim mi Apo?
ediyorum.
Şu engebeyi birazcık yükseltirsin. Buradan aşağı doğru bir mekan. Oradan underground. Nasıl?
Oğlum şurası var ya.
Oraya mağaraya çıkıyor ya. O yüzden buradan bu tarafa doğru yap diyorum.
Hayır gel. Yo gel bir gel. Şura.
Yok oğlum burası da çok uzak ya.
Ha, ne uzak.
Burada su nehir mehir var.
Apo'ya yangın trading konuna sıçrarsa
O kadar değil.
farmlarından trading olur.
Ha burada su varmış.
Ebesinin amında bura.
Bence benim dediğim yer daha iyi.
Of.
Bence komple Akasya'ya yerleş o köyünün yanındaki.
Ben bir hafta bir base'e girmeyeyim de bir hafta başım ağrıdı benim ya.
Dümdüz de oralar.
Aa kale oldu lan. Oha kale mi yapsam?
Harbi kale oldu ha.
Ne dersin?
Bir şeyleri eksik. Surları eksik he.
Oğlum bunlar kaldı şurada teker teker. Onları kim kıracak? Oho, Elektra'yı daha önce onlar.
O Mimar Sinan, <laughs> Mimar Sinan 2.
<laughs>
<laughs>
Mimar Sinan 2.0.
Oğlum benim normal şeylerimi niye öldürdünüz? Normal tavuklarımı öldürmüşsünüz.
Onlar yangında yandı biliyor musun?
Dur şu şeyleri de ziyarete gidelim.
Ah be.
Anam buz oldu.
Bunlara bir şey olmazdı zaten ya.
Lan Furkan Yakut niye burada?
Yakıt değil o.
Lan
Sadece trading köylünün sattığı tropik balıklardan biri. Balıklar özgürlüğe kaçın.
sen niye beni yakmaya çalışıyorsun? Hayırdır lan?
<laughs>
Evi yakıyorum.
Yok ederim ben seni. Kapışalım mı?
Gel.
Delikanlı benim bütün zırhımın dikenler 3 var.
PvP gel.
Çok da hasar veriyor ya.
Lan!
Çıkma. Vay.
<laughs>
Ben niye çıkamıyorum?
Bir tek kıramadım. Göm göm. Göm.
Lan atma. <laughs> Öleceğim öleceğim.
Lan oha. Ayı. Göm göm Onka.
Apo vurmuyorum.
İbre tersine döndü göm.
Kazarak çıkıyor.
Apo. Saldır Onka saldır.
Oğlum benim ateş korumam var, adam beni yakmaya çalışıyor. Apo şu an kendi base'ini yok ediyorsun.
Busluyorum Onka. Savurma var. Onka savurma var he.
Ne haber? <laughs>
Vay. Kalkan.
Tamam hadi ya, hadi hadi. Gelin mal olan 15 dakika sonra.
Gelin niye 15?
Bir yemek yiyeyim ya, acıktım.
Hadi biz o Apo ile biz bir el attık o zaman. Apo.
Şimdi kimini Apo Ender sandığını götürsene beni, Ender sandığına götür lütfen.
Yok ki.
Vardır.
Apo. Bak buraya dört yana bu evin bu kalan evin dört yanına bir kule çekiyorsun, minare. Al sana kale.
Burayı storage hall yapacağım ben.
Storage hall.
Storage Hall.
Vay.
Hayır, Storage Castle.
Heh.
Gel Apo biz sana köprü çekelim.
Oğlum ben sen daha hızlıyım.
Buzdan köprü.
Beni kaldırtmayın da aşağıda.
Sen benden daha mı hızlısın? Sen benden daha mı hızlısın?
<laughs> Gast! Gast!
Lan.
<laughs>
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 Hayır! Hayır! <laughs> AP çıktı ya.
Çıkmasın ya. Nasıl çıktı oğlum? Aha.
Lan.
Aa!
Aa. <laughs> Boğulacağım boğuluyorum.
<laughs>
Boğuluyorum.
<laughs>
Adam boğuluyor.
Adam var ya. Gel gel. Gel.
Kırılıyor.
<laughs> Ay. Kayıt aldın mı burayı?
Gast oldum lan ben. Ömür oldum lan ben.
Yaşadın mı o acıyı, hissettin mi?
Öleceğim mi abi?
Aynen, direkt intihar ediyorum.
Koydum her şeyi.
Dur ben ettireyim.
Al çakmaklarını al. Haydi güle güle.
Sen de koy.